Ayamama Deresi. Biliyorsunuz 2009 galiba sel baskınında 30'a yakın insan da ölmüştü. Bu derenin taşması sonucu. Şu an yağmurun yağmasından yaklaşık 2 saat geçti üzerinden, hala su azgın bir şekilde akıyor derede. Tabii ki bu derenin ta başı nerede çok detaylı bilgim yok. Bildiğim kadarıyla çok çok Karadeniz'e kadar gidiyor herhalde. Burayla ilgili açıkçası bir ıslahın olmadığı çok ortaya çıkıyor. Yani yağmurun dindiği halde bile yüksekliği bu kadarsa derenin suyunun, düşünün yağmur yağarken ne seviyelere çıkıyor. Açıkçası İBB'den bu konuda bir bilgilendirme bekliyoruz. Bu derenin ıslahı tamamlandı mı? Yeterli mi? Ve ne yapılacak yeterli değilse?